Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Hey hey arkadaşlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı maçın değerlendirmesini yapacak. Sonrasında da sizlerin sorularıyla birlikte basın toplantımızı sonlandıracağız. Hocam buyurun.
Evet, iyi akşamlar. Öncelikle geçen senenin şampiyonu. Benim burada yaşadığım önemli duygular, anılar, hikayeler, hep mutluluklar. Bu güzel bir duygu. Ve geçen senenin şampiyonu ve oyuncu kalitesi yüksek. Zaman zaman futbolun içinde bunlar vardır. Aşağı seyretmeler vardır. Özellikle değişimlerle beraber oyuncu sirkülasyonu ve sakatlıkların fazla olmasıyla beraber oyununu bir türlü bulamamış bir takım. Bir iki opsiyonu vardı. Özellikle kenar ortalar, direkt oyun, Mert'ten çıkan rakip arkası toplar. Bunlarla ilgili özellikle neler yapabilirizimizi parçada da bütünde de takım savunmasıyla ilgili çalıştık. Rakiple de ilgili onlar da Aykut Hoca geldikten sonra dörtte birine sıkışan bir takımda oyunun yönünü değiştirmek, bek stoper arası iç koridor koşullarını doğru yapabilmek ve sabırla topa sahip olmaktı. Bugün oyunun büyük bir bölümünü hani kontrolümüzün altında topa sahip olarak ve doğru organizasyonlar yaparak, bazen uzaktan paslar, bazen erken final pasları biraz yorucu oldu. Son bölümde golü attıktan sonra rakip o bölümde sayısal da üstümüze fazla geldi. Bir tek ikinci toptan verdiğimiz kalecimizin Kaan'ın kurtardığı pozisyon var. Onun dışında rakibe çok ciddi bir şey vermedik. Girdiğimiz pozisyonlar da var fazla da olmasa. Özellikle rekormuş bilmiyorum, 7 hafta üst üste oldu. Kazandık. İnanın ona hiç bakmıyorum. Her hafta oyunu daha nasıl geliştiririz, nasıl kazanırız'a bakıyoruz. Bugün kazandık. Bu bizi son derece mutlu etti. Trabzon Şehrine verdikleri enerji bizi son derece mutlu ediyor. Armağan olsun bugünkü galibiyet ve yakaladığımız süreç. Geldiğim günden itibaren verimli topraklar söylüyorum. Bugün kalede Kaan, Faruk, Abdülkadir Ömür, Parmak, Uğurcan, Safa, kulübede işte Atakan giriyor oyuna. Bunlara da doğru yatırım yapmamız lazım. Onun için bunları doğru kullanmamız gerekiyor. Hep şunu iddia ettim. Tabii ki oyuncu kalitesi çok önemli. Oyuncu kalitesiyle beraber oyun organizasyonunu arttırırsan bu daha güzel ve keyifli oluyor. Kulübün bize sağladığı imkan. Onlara teşekkür ediyoruz başkan ve yönetim kurulumuza. Sınırlı sayıda oyuncu grubum olmasına rağmen verdiğini yapmak isteyen, uygulamaya çalışan, bununla geliştiren ve gözünün içine bakan bir oyuncu grubu var. Onlara da teşekkür ediyorum. Üst üste kazandık. Kazanmaya devam ediyoruz. Ve bütün dünyanın da ülkenin de uğraştığı sağlıkla ilgili bir takım şeyi son dönemlerde biraz sıkıntılı bir şekilde yaşıyoruz. Hem sakatlıkla var hem sağlıkla ilgili olan sorunlar var. 2 gün izin yapacağız. Bir dahaki maçımız pazar günü. Pazartesi akşamı toplanıp Covid testi olup buradan nasıl çıkacağız? Mevcutlar ne durumda olanlar? Sonrasında hafta sonuna doğru çalışacağız ve hafta sonu bir daha test olacağız. Oradan ne çıkacak? Fenerbahçe maçına en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Keyifli bir hafta sonu. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Başakşehir Futbol Kulübü'ne onlar her zaman bu yaptıkları yatırımların stat, proje, yakaladıkları başarı, oyuncuya yaptıkları yatırım her zaman bir hafızası da vardır. Kurumsal ve oyun hafızası bunu tekrar yakalayacaktır diye düşünüyorum. Onlara da başarılar diliyorum.
Soru var mı? Buyurun.
Hocam tebrikler, 7 galibiyet üst üste. Şu anda zirveyle iyice arada kapanmış durumda. Yani zirve takibi konumundasınız. Haftaya da Fenerbahçe derbisi var. Trabzonspor bu maçtan galip ayrılması durumunda sizce nasıl bir konuma yükselir?
Biz bütün hiç konuşmadım ben. Burada da <clears throat> çalışırken de aynı şekilde bütün konuşmadım. Hep gelişimden bahsediyorum. Biz ülke olarak hep sonuca bakıyoruz. Ondan sonra her maçı kazanmak için çıkacak Trabzonspor. Bu sonuçlar kazandıktan sonra kazanabilirsek inişler çıkışlar olacak. Önemli olan destek olabilmek. Bu sonuçlar bizi nereye götüreceğiz hep beraber bakacağız. Bugün 15 maç mı kaldı? Yanlış hatırlamıyorum. Evet. Kocaman bir devre daha var. Az bir süreç değil. Onun için parçadan bütüne giderek hem sağlığı hem sakatlıkları hem de oyun organizasyonunu geliştirerek devam etmek istiyoruz.
Buyurun.
Ben kaleci Kaan'ı sormak istiyorum. Trabzonspor tarihine geçti. Gol yemedi bugün de.
Trabzonspor tarihinde forma giyen en genç isim oldu Kaan.
Ben onu da bilmiyordum. Onu da bilmiyordum.
Nasıl bir hazırlık süreci geçirdi hafta içinde? Nasıl destek oldunuz ve nasıl bir performans gösterdi?
Şöyle kaleci departmanında şöyle bir ifade kullandım aslında. 3 kalecimiz Uğurcan da bunun altyapısına yetişmiş. Milli takımımızın ve ülkenin en önemli potansiyel kalecisi. Erci öyle, Arda öyle. Arda da çok genç oynamıştı. Öyle hatırlıyorum. Bir Galatasaray maçıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Bir günde geçti Kaan'ı.
Öyle mi? Bunları da bilmiyordum. Ama o zaman şöyle söyleyeyim. İlk önce kaleciden çok seçerken dedim çok yakışıklı çocuklar seçiyorsunuz herhalde dedim. 3 tane genç kalecimiz altyapıdan gelmiş. Bir kere her şeyden evvel çok yakışıklılar ve temizler ve iyi eğitim alıyorlar. Çok kaliteliler. Umarım şansları, bahtları açık olur. Biz onlara destek olacağız. Fırsat vermeye çalışacağız. Bu haftayı da kaleci departmanı nasıl sağlıklı çalıştı. Ben ona sadece bu bir fırsat ama baskı altında olma, keyif yap. Bu her zaman denk gelecek bir şey değildir. Bunun keyfini çıkar dedik. O da bunun bazen topu tuttu, bazen direkt oynadı. Bir tane de kurtardı. Onun için onu tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Soru var mı başka? Bir soru var. Sezgin Gelmez, Beyaz TV'den. Üst üste alınan galibiyetler sonrasında üst sıralara çıktı takımınız. Fenerbahçe maçı var. Şampiyonluktan bahsetmek için bu maçın kesinlikle kazanılması mı gerekiyor? Nasıl bir mücadele bizleri bekliyor diye sormuş. Ayrıca hasta olan oyuncuların bu maça yetişip yetişmeyeceğini de sormuş.
Biraz evvel onu ifade ettim. 2 Covid testinden geçeceğiz önümüzdeki haftaya kadar, sonuna kadar. O biraz daha belirleyici olacak. Biz oyunu geliştireceğiz. Maç kazanmaya gidiyoruz. O bizi nereye götürecekse ona bakacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Ve topa sabırla sahip olmak önceliğimizdi.
Kapıyı kapatalım. Evet, herkese iyi akşamlar. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, maç öncesi yine birkaç cümle edip hemen maçta neler oldu anlatmaya çalışayım gördüğüm kadarıyla. Kazanma alışkanlığı edinmiş son haftalarda, son 6 hafta arka arkaya sürekli maç kazanan. Bunun tam tersinde de artık geçen sezonun çok başarılı görüntüsünün ve maçlarının aksine son dönemlerde son 7 haftadır maç kazanamayan, bunun son 4 haftasında maç kaybederek geçirmiş iki takımın sanki böyle bir kendi ortalamalarına bir nevi dönme maçı olarak gözüküyordu. Bizim kendi adımıza artık bu olumsuz gidişatı çevirmek için bir fırsat olarak gördüğümüz bir maçtı. Aynı şeyde Trabzonspor'da tabii sıkıntılı bir kadro yapısıyla geldiği bir dönemde istikrarını korumak isteyecekti. Maçın genel maç öncesi durumu buydu. Hemen sonuna giderek söylemek gerekirse istediğini elde eden Trabzonspor oldu. Maçın içine girmek, tebrik ederim bu arada. Maçın içine girmek gerekirse de maçı da herhalde şöyle yorumlamak lazım. Son dönemlerdeki durumumuzun tam bir yansıması gibiydi maçın içi. Maçın başları biraz daha moral motivasyonunda yüksekliğiyle Trabzonspor'un sanki kontrolünde gibi gidiyordu. Sanki demek doğru değil, öyle gözüküyordu. 10. 15. dakikalardan sonra tamamen oyunu biraz daha ortaya doğru getirdik. Fakat ilk yarı nispeten biraz daha Trabzonspor'un tabii oyun kontrolü açısından daha önde olduğu bir oyun oldu. İkinci yarı işin şeklini değiştirmeye başardık. Daha fazla rakip kalenin önünde ikinci bölgeyi özellikle kontrol ederek daha fazla rakip kaleye doğru gitmeye başladık. Hele maçın artık sonlarına yaklaşırken Trabzonspor'un da artık hem saha hakimiyetini hem özellikle diziliş hakimiyetini yitirmesinden kaynaklanan aynı zamanda da çok kazanmayı istedikleri bir maçta biraz oyun disiplini kaybetmesinden kaynaklanan nedenlerle rakip kaleye daha kolay gitmeye başladık. Her an skoru değiştirebileceğimizi düşündüğümüz anlarda. Maçın ritminden dolayı söylüyorum bunu. Çok net pozisyonlar var mıydı derseniz tabii ki bu anlamda olumlu konuşmak çok kolay değil. Doğru değil, doğru da olmaz. Ancak ritim tamamen bizim yanımızdaydı. Maç artık en kötü böyle biter derken hani döneme uygun bir gol yedik açıkçası. Atılış açısından hakikaten haftanın golü olacak kadar belki Daha da uzun bir süre, çok daha kolay, uzun süre hatırlanacak bir gol oldu. 70-80 metre mesafeyi çok yani başarılı bir şekilde götürüp golü attı. Ama bizim tarafımızdan bakıldığı zaman da 70-80 metre mesafeyi savunmamızın da hemen hemen böyle bir an için yerinde olacağını düşündüğümüz anda oraya kadar gitmesine müsaade etmek gerçekten son derece amatörce bir davranış biçimiydi. Ama dediğim gibi dönemin durumuna uygun açıkçası bir gol olduğu gibi gözüküyor. Evet, söyleyeceklerim bu.
Hocam, Beyaz TV'den Sezgin Gelmez'in bir sorusu var. Geçtiğimiz sezonu şampiyonlukla kapatan Başakşehir bugün küme düşme potasının içinde yer alıyor. Sizce bunun sebebi nedir? İlerleyen haftalarda Başakşehir çıkışa geçebilecek mi?
Yani tabii ki pek çok sebebi var. Bunlarla ilgili de zaman zaman gördüğüm kadarıyla görünenler itibariyle tabii birkaç kelam ettim, cümle ettim ama söylenecek en önemli şey burada. Yani ana yer burasıydı zaten. Sonra bir takım tali gerekçeler de eklemlendi buna. Ana şey şampiyonluktan sonra doğal olarak bir doyum oluyor. Bütün sporcularda, sporlarda ve sporcularda hem bireysel hem grup olarak böyle bir doyum oluyor. Hemen arkasından gelen, özellikle salgından sonraki süreçte kaynaklanan, salgının içinde olmuştu şampiyonluk ama salgından sonraki süreçte kaynaklanan takım sayısının artması ligde, arka arkaya maç temposu, bunlara eklenmiş Şampiyonlar Ligi ve bununla beraber bence yıpranma, ciddi bir yıpranma. Çok net bir şekilde gözüküyordu takımda. Dışarıda olduğum zaman da gözüküyordu. İçeri girdikten sonra bunu gözlemlemek daha kolay. Bu dönemde özellikle biraz grubun bireyselleşmesi, bireysel düşünmeye başlaması, sonraki süreçte sonuçların özellikle gelgitli olmasına, bir süre sonra da ne yazık ki kazanamama arkasından da biraz daha fazla kaybetme haline doğru dönüşüyor. Bunlar çok sık rastlanmamakla beraber bir taraftan da görülen şeyler. İlk defa Başakşehir'in başına da gelmiyor. Esas itibariyle en önemli tarafı çok yoğun gündeme, Şampiyonlar Ligi'ni katarak söylüyorum buna. Hazır olmaması dememek lazım. Belki dememek doğru mu olur, yanlış mı olur bunu bilmiyorum ama bu tarafıyla yorum yapmayayım. Yıprattığını söylemek son derece doğru.
Sorusu olan Hilmi Bey.
Hocam geçmiş olsun. Her hafta sakatlık soruyoruz mecburen ama az önce de Fernandes değneklerle çıktı. Hem Fernandes'in durumu hem de Deniz'in durumu nedir acaba?
İkisinden de şu an için bir şey söylemek zor. Deniz de şiddetli ağrıdan dolayı çıktı.
Bir hava topunda rakip oyuncunun diziyle yaptığı hamle, önce diziyle yaptığı hamleden dolayı. Bakacağız yani filmler çekildikten sonra görecek herhalde. Şu anda sıcağı sıcağına bir şey söylemek. Aynı şeyi Fernandez için de söyleyebilirim. Aynı o da bir darbeyle çıktı ama yani şu an için bir şey söylemek yanlış olabilir. Ben sakatlık tarafıyla ilgili bir cümle ama etmek isterim. Ben genel olarak grup davranışına inanan ve güvenen bir yapım vardır. Şu ana kadar tabii bunu geliştirebilecek bir ortam var mıydı yok muydu? O işin başka bir tarafı ama yani sakatlıklardan ve benzeri şeylerden yakınmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çok fazlasıyla oyuncu istihdam ediyor bu kulüpler. Dolayısıyla grup ve davranışına inanan ve güvenen bir yapım var. O nedenle bu taraflarını fazla düşünmüyorum. Bizim bugün özellikle ilk defa kazandığımız, belki maçın değerlendirmesi yaparken söylemem gerekiyordu. Atladığım yer. Yani dördüncü maç oldu benim ligde oynadığım Başakşehir'le. Fakat belki ilk defa diyebilirim. Grup enerjisinin beraber hareket etme duygusunun ve düşüncesinin nispeten biraz daha olduğu bir maç gibi gözüktü. Biraz daha enerjiyi yukarıya çıkardığımız bir maç olarak gözüktü. Bunu devam ettirmemiz lazım. Mutlaka devam ettirmek lazım. O zaman sakatlıklardan şikayet olarak ya da işte gerekçe olarak bahsetmeden tamamen kendi özümüzden çıkarabileceğimiz güce doğru dönebiliriz diye düşünüyorum.
Bozan Bey.
Hocam grup vurgusu yaptınız. Grubu bozan isim var mı? Bir oyuncularla ilgili bu hafta herhangi bir radikal karar alınması söz konusu mudur?
Bir değerlendirme yapmak gerekiyor tabii ki ama bu söylediğiniz anlamda değil. O anlamda değil ama bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Ne oluyor'yu anlamak gerekiyor. Bu uzun bir süre sonra, en azından benim göreve başladığım dönem sonra, uzun bir süre sonra ilk defa, yani yaklaşık bir 3 haftayı geçti. İlk defa bir 7 günlük bir maç arası olacak. 8. gün maç olacak. O nedenle önce bir ne oluyor'yu tekrar bir derleyip toparlamak ve ondan sonra neler olabilir? Olanların nedenlerini düşünerek neler olabilir düşünmek tabii ki hem benim için teknik anlamda hem idari anlamda olacaktır diye tahmin ediyorum.
Sorusu yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Var mı isteğin? İsteğin arzun var mı?
Canınızın sağlığı, kendinize iyi bakın yeter. Sağlıklı kalın.